Akupunkturda geleneksel Çin tıbbı bilgisi içinde mikrosistemler dediğimiz bir kavram vardır. Mikrosistemler bedenin belli yerlerinde bütün organlarımızı simgesel olarak içeren noktalar olduğu kabul edilir. Mikrosistem bedenin temsilidir bir anlamda. Kulak bu mikrosistemlerin en önemlisidir. Ama bunun dışında el akupunkturu dediğimiz el bir mikrosistemdir. Ayak akupunkturu olarak tanımlanan ayak tabanı bir mikrosistemdir. Skalp akupunkturu dediğimiz başımızda bir mikrosistem vardır. Burun akupunkturu, metakarpal akupunktur denilen el tarağı kemiklerinde tanımlanan mikrosistemler vardır. <clears throat> Ama burada en önemli olan kulak derken de bilimsel olarak da açıklanabilir yegane mikrosistem de kulaktır. Çünkü kulağımız bedenimizdeki organların motor fonksiyonunu sağlayan en önemli sinirimiz olan vagusun bir dalının diyebileceğimiz veya kulağımızın duysal inervasyonunu, duysal sinirlerini, yani kulağımıza dokunduğumuzda bunu hissetmemizi sağlayan sinirler bahsettiğimiz vagus siniriyle aynı kökten omuriliğimize girerler. Anatomide yansıyan ağrı dediğimiz bir mantık vardır. Yani kulağımızdaki bir noktaya bu sinirler üzerinden bir uyarı yarattığımızda bedenimiz, daha doğrusu beynimiz onu o ilgili organdan, örneğin midemizden geliyor gibi algılar. Sonuçta akupunktur bir haberleşme sistemidir. Var olan sorunu kulak üzerinden merkezi sinir sistemine bildirir akupunkturist. O nedenle akupunktur anatomik olarak mantığı açıklanabilen yegane mikrosistemdir. Bunun ötesinde vücudun tamamı da <clears throat> vücut akupunkturu dediğimiz bir mantıkla kullanılır. Ama orada da yine anatomik bir açıklama vardır. Çünkü akupunktur noktası dermatom paterni dediğimiz, yani organı ilgilendiren deri alanı üzerindedir. Ve biz örneğin yine kalın bağırsağımızla ilgili bir nokta arıyorsak bu nokta genellikle vücut akupunkturu esnasında Kalın bağırsağımızı ilgilendiren sinirle aynı dermatomal yolu izleyen, yani deri alanını izleyen sinir mantığı üzerinden çalışır. Basit olarak söylersek, belli bir deri alanından gelen duysal sinirimizle örneğin kalın bağırsağımızdan gelen sinir aynı kökten omuriliğimize girer. Biz o deri alanında spesifik akupunktur noktasına iğne batırdığımızda beynimiz bunu kalın bağırsağımızdan gelen bir uyarı olarak algılar ve tedavi mekanizmasını da onun üzerinden çalıştırır.